Tamam da dayı onların magesiydi normalde o çocuk. Gel bir daha var arkada. Attım malis. Çık hemen geriye, çık hemen geriye, çık hemen geriye. Ben gelişine sabunu verdim onlara. Çık. Tamam çekin dispekte kesin o zaman hadi. Emre bitti mi diyor? Bir tanem var. İyi demedin aman abi. Gel bizim bahçeye doğru yanaş. Gel gel yok bir ekinin altı koş. Eskırma at, eskırma at. Gelen pire hemen parazit atmadım. Kestim onu. Gel, gel şimdi abi inceden şöyle G T'ye doğru gidelim yalandan. Gel dayı gel benimle gelin siz. Aha gel Emre burada. Şey Enes. Gel parazit düştü. Bas seksen düşsün. Kes artık o adamı. Onu ne koyayım yapacağınız işi. Bırak artık. Bırak git demedim. Git demedim. Kont demeyecek adam partiden çıkabilir. Beni yormayın. Kes hemen parazitli. He canım. Ha parti mi? Sado'nun çaran samanına yapıyor. Kes bari hemen parazitli. Şuradan C C gelene kadar takıl gitti. Çoktan yerini açmıyorum ya. Bu şeyi açınca amına koyayım bilgisayar bastı lan. Parazitli. Var var. Overlockçuymuş. Torlu. Aldım bunu. Almadım. Çık içindekini kes hemen. Aldım onu. Bir pot bas, bir pot bas ölmeyeceğim. Çık yere doğru. Bu aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş. Sabını verdim. dokuz yüz altmış aldım. Orum yok. Düş aşağı doğru. Tek aldım ben kendime. Devam et. Almadım. Dayı sen aldım tek bak. Kıymatını bil. Hadi bakayım. Her şeye karşılıklı dayı. Arkan geldi. Dön arkandaki eşeğe hemen. Paraziti düştü. Hemen kes burayı. Sabını verdim içine. Sonradan şu kapan içine, kapan içine, kapan içine, kapan içine. Parti bunlar. Kapan, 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 kapan. Sado aldım tek. İç içe, iç içe. Çok güzelsin babacığım. Şimdi Z'den oynuyorsun buradan. Z'den oynuyorsun. Çektiğim turmanalarını. Sado çok içine girip çıkma. Tekim yok. Tek bilestim. Aldım onu. Aldım onu. Torun düştü. Bas seksen. Bas seksen, bas seksen, bas seksen, bas seksen. Sabuna düşüverdim. Aldım kendime bir tek ben. Bırak ön, önde ben kalayım. Önde ben kalayım. Tuttum birliğime. Parazı düştü. Bet bacak mı ne yarrağımısa amına kodumun oğlu. Aldım partonda.
Attım tor. Atamadım. Şimdi attım. Bizim makineler temizledi orayı. Çok güzel. Onum yok şimdi aldım abi. Tek prestiz amına koyayım. Uşak o arada Sado'nun da C C'sini alın da. Kanka kafana göre. İçte de şey yok. Ee, Tor seksen. Tor seksen. Başka hiçbir şey yok kanka. Bizde. Ha, sen içindekini çekeceğin zaman de ki adam çekeceğim. Ayık ol de. Hemen içindekini oynasınlar. Hemen Z'ye değiştirsin uşak esnada. Bilgisayar niye kastı lan benim? İçin tor değil. Verdim içine bir sap. Sado aldım tekini. Tor. Aldım onu. Attım tor. Dayanmaz buraya da oyna. Amına koyduklarım tek plastik oradan hiç kiralamadı değil mi o eşekler? Onların amına koyayım ben. Ver. Aldım onu. Aldım dokuz altmış. Çık artık onun yok, hiçbir şeyim yok. Anıl kürünü al. Atan öyle yap. Aşağı körüz. Körüz. Bir on almadım. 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 Çık dışarıya doğru şimdi aldım onu. Yakalama çık artık. Çık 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 çık. Sadon'u aldım ben kürünü. Şuraya bir tor attım babacığım. Yap skin oradan. Yap skin. Yap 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 yap. yap. Sado elim sende. Oyna buraya. Oyna buraya. Sado aldım tek. Ölme daha. Oğlum eridin lan. Aldım bunu. Çok vuruyor mage ya. Nasıl aldım gördün mü? Yılan amına koyayım. Aldım dokuz altmış öldük amına koyayım. Bir tek daha alırım hemen kendime. Amına kodumun çocukları. Üçüncü yemedi. Bakayım.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Oğlum nereye aldın lan? Çevirdim bunu ama. Aldım sana da bir kür. Tamam beni oynasın bunlar.
To dream, believe.
Çık buradan çık buradan dur dayı bura karmaşa.
I'm the only one.
Benim yayında kamera niye gözükmüyor ama nefir aldım kürünü durma. Aldım onu. Aldım on. Aldım dokuz altmış. Ee, kamera.
Until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can